Grafik göstereceğim arkadaşlar. Burada dikkat edin. Bu grafikte bir denemede bir soruda karşılaşabilirsin. Ters düşebilirsin bu grafikte. O yüzden burada dinlemeni istiyorum. Bakın. X ekseni kandaki kalsiyum seviyesini gösteriyor. Eğer kanda kalsiyum seviyen azsa senin derdin ne olur? Kandaki kalsiyum seviyesini arttırmak olur. O zaman hangi hormonun seviyesi çoktur? Parathormon. Grafikler nasıl yorumlanır? X eksenine göre Y eksenleri yorumlanır. X ekseni ne burada? Kandaki kalsiyum seviyesi. Kandaki kalsiyum seviyesi arttıkça parathormon artık ihtiyaç duyulmamaya başlar. Çünkü derdi ne parathormonun? Hatırla. Kandaki kalsiyumu arttırmak. Tamam artıyor. O zaman bana ihtiyaç yok diyor. Ne yaptı parathormon? Azalmaya başladı. İdeal seviyeye geldi. Sorun yok. Ama kandaki kalsiyum seviyesi de normalin üzerine çıktı. Bakın şuraya çıktı. O zaman kim devreye girecek? Kalsitonin. Diyor ki kandaki kalsiyumu azalt. Gitsin böbreklerden atılsın, bağırsaktan atılsın, kemiklerde depolansın veya. O zaman kandaki kalsiyum seviyesi arttıkça kalsitonin artış gösterecek. Bu grafiği ne olur? Dikkatli çalış, dikkatli yorumla. Bu grafik karşılaştığında çok hata yapan arkadaşlarınız var. Ne olur dikkat edin, o yüzden bu grafik üzerinde kalsitonin parathormonla çalışmak istedim.